Merhaba canlar.
Merhaba. Bugün yine biz bir Biz Bize programında Aysun Hocam'la olumlamaları konuşacağız. Çünkü çok fazla gündemde nasıl olumlama yapmalıyız? Olumlamanın doğrusu yanlışı var mıdır diye sormak isterim Aysun Hocam'la.
Peki, bakalım neler açılacak.
Bakalım neler açılacak hocam.
Buyurun, hangi olumlamadan başlayalım?
Ya benim aklıma hemen şöyle bir şey geliyor olumlamalarda. Biliyorsunuz ben çok olumlamacı değilim. Soru sormayı tercih ediyorum.
Hı hı.
Çünkü bilinçaltımın ikna edilmesi gerektiğini biliyorum. Ee, şimdi ben otuz sekiz beden olmak istiyorum. Ee, otuz sekiz bedenim, otuz sekiz bedenim, otuz sekiz bedenim diye <laughs> olumlama yapmaya devam ettiğimde bilinçaltım bana diyor ki hadi oradan otuz sekiz beden değilsin. Şimdi ben bunu burada kendimi önce ikna etmem lazım ki bir şeyi kendimi çekebilmek için. Bunu nasıl yapacağım?
Hı hı. Yani tam da şeyden zor olan kısımdan girdik ama anlatmaya çalışayım o zaman. Çerçevelemeye çalışayım şimdi. Evet, olumlamaların etkisi var. Ama buna inanırsan var.
Hı hı, hı hı.
O altta buna kökten bir inançsızlık varsa sen istediğin gibi papağan gibi söyle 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 o gerçekleşmez. Şimdi otuz sekiz bedenim derken bir taraftan da eylemde bulunman lazım.
Hı hı,
otuz sekiz bedene inebilecek hangi eylemler olabilir? İşte spor yapabilirsin. İyi bir spor aktivitesi.
hı hı.
Yediğin içtiğine dikkat edebilirsin. Yani şu an otuz sekiz beden olmayabilirsin. Ancak bunları yaparken senin eee, sistemin der ki evet otuz sekiz beden olmak istiyor ve bunun içinde aksiyonlarda bulunuyor. İşte spor yapıyor.
Hı hı,
Spor yapmanın bizi bizde karşılığı kalori kaybetmek, değil mi?
hı hı,
Yağları eritmek. Ee, ona göre diyet yapmak, az kalorili e, yiyecekler yemek de kilo kaybı demek. Ha, bununla desteklersen o olumlama bir şekilde sana fayda edebilir. Ama sen hiçbir şey yapma. Ben otuz sekiz bedenimde gez ve şimdiye kadar da söylediğin hiçbir şeyi oldurtmamış ol. Çünkü inanmıyor ki zaten sistem senin söylediklerine.
hı
O kapsamda o tabii çok zor.
hı,
Zor. Olumlamaların çok etkili olduğu yerler de var. Şimdi e, biz aslında ne yapıyoruz?
hı
Nöron ağlarında değişiklik yapıyoruz, bağlantılarında olumlamayla.
hı.
E, bizim şimdiye kadar hep bahsettiğimiz gibi çocuklukta o korlar, kor ağlar oluştu. Onların üzerine de atkılar var diyelim o ağların üzerine. Şimdi biz e, eski ağı bırakıp yeni bir ağa geçmek istiyoruz kapsamında bir olumlamayı kullanıyorsak ve bunu da üst üste örneğin yirmi bir, örneğin kırk gün, bugünler de önemli çünkü tekrarlıyorsak ve gerçekten de bizim için imkansız değilse Yani bu realitede bizim için e, kendi işte kaynaklarımızla, yeteneklerimizle, elimizde olan e, her şeyle bunu yapabilecek bir konuysa bu olumlamalarla bunu gerçekleştirebiliriz. Yani yeni bir nöron ağı atarsın orada.
Hı hı.
Eskisini iptal edersin. Kullanılmayanlar zaten iptal oluyor.
Yeni bir yolak oluşturuyor.
Çünkü oraya enerji vermiyorsun kullanılmayana. Enerji bu tarafta. Yeni bir nöron ağı örürsün ve hayatına geçer.
Hı.
Ama dediğim gibi konu konunun eee, ulaşılabilirliği, evet, <clears throat> senin eee, sınırların içerisinde mi?
Açılabilirliği
Bu kısmı çok önemli.
olmak. Hı hı.
Olumlamalar bu kapsamda kullanılabilir. Hayata dahil edilebilir. Ee, işte küçük küçükten başlayabilirsin. Ee, örneğin işte hayatındaki birisinin değiştiğini mi görmek istiyorsun? İşte ona ait bir olumlama varsa her gün onun iyi yaptığı bir şeyi de görmeye başlarsın zaten. E nerede, bakışın neredeyse enerji de orada ya. Orayı büyütüyorsun ya.
Evet.
E senin o güzel gördüğün büyüyünce o büyük kartopu haline alacak ve değişim bir gün geldiğinde çok görünür hal almaya başlayacak.
Evet. Hemen şu geldi aklıma. Güzellik bakan gözdedir kısmı. O zaman tam da bu. Güzelliğe baktıkça güzelliği büyütüyorum. Olumlama da aynı bunun gibi. Olumlama yaptıkça enerjim, odağım orada olduğu için olumlama yaptığım gerçekliğe dönüşüyor.
Hı hı. Aynen.
Konuyu gerçekleştiriyor.
Aynen.
Hı hı.
De, e, bakışın neredeyse orayı büyütüyorsun.
Hı.
Şikayet mahallindeysen şikayeti büyütürsün.
Evet,
Onu da biz ne, neden anlatmıştık? O frekanslardan, o hertz seviyelerinden anlatmıştık.
anlatmıştık. Evet.
E sen o sürekli bu alt seviyede kalacağım diyorsun, şikayet ediyorsun.
Hı hı.
Ona göre bir sürü şey geliyor. E sen iyi bir şeyi gör, görüyorsun. Yani e, evet şu anda cehennemde olanlar vardır. Ha, ben bunların içinde nasıl iyi bir şey göreceğim diye söyleyenler vardır. E sen oradan geçeceksin. Bir kere o olay oluşmuş, bu realiteye çıkmış. Oradan geçeceksin. Çok dibine kadar yanarak mı?
Hı
Biraz yanarak ve öğrenerek mi? Seçim bu işte.
hı. Hı.
Burada durup da evet, geçiyor. Ben buradan ne anlamalıyım? Bunun arkasındaki olay ne? Bunun bana hediyesi ne? Bunun bana anlatmak istediği ne kısmında baktığında eğer oradaki bir farkındalığı yakalarsan zaten oradan geçmiş oluyorsun.
Hı hı.
Yakalamazsan tekrar başka bir şekilde, başka bir kişiyle, başka bir olayla senin karşına çıkacak ve yine aynı şeyi yaşayacaksın diyebiliriz. Nereden geldim buraya bilmiyorum. Yine konu beni buraya getirdi ama.
Çok da güzel oldu. Benim aklımda şöyle bir şey belirdi sizin anlattıklarınızdan. Yani bir durum var. Benim aslında değiştirmek istediğim bir durum var. Bu durumu cehenneme benzettik bir nevi.
Hı hı.
Yani içinde beni yoran, yakan, üzen bir şeyler var. Bu her ne olursa olsun. Buradan işte olumlamayla çıkabilirim, ders alarak çıkabilirim mi anladım ben.
Evet evet.
Olumlamaları kullandığımda otomatik olarak enerjimi, odağımı cehennemden cennete çevirmiş oluyorum. Durumun içinde kalmadan nasıl çıkacağıma bakmış oluyorum. Bunun da birkaç yolu da var.
Hı hı.
Olumlama yapmak, soru sormak.
Evet, soru da ayrı bir sistem tabii ki. Onunla ilgili de ayrıca konuşalım derseniz hocam.
Ayrıca konuşalım. Hı hı.
<clears throat> Ama olumlama bu. Ya ama aslında her şeyin aslı hocam. Gerçekten ben o cehennemden çıkmak istiyor muyum?
Hocam şöyle de bir şey var. Konu konuyu açıyor. Hmm, Böyle muhabbet ediyoruz ya, bir araya geliyoruz, arkadaşlarımıza sohbet ediyoruz. Bir dikkat edersek eğer çoğu zaman muhabbet etmiyoruz, şikayettaşlık ediyoruz orada.
Hı hı.
Olan olayların şikayet kısmında öyle oldu, böyle oldu, şu şunu dedi, bu bunu dedi gibi gibi. Yaşadığımız durumu anlatmakta birbirimize yoldaşlık ediyoruz. Halbuki bir durup da az önce dediğiniz gibi buradan ben çıkmak istiyorum da nasıl çıkabilirim dediğimizde sohbet, muhabbet de oluyor ve durumdan da çıkıyoruz.
Evet, zaten arayışlar işte birkaç çeşit oluyor ya. Bir e, kökten arayışçılar var.
Hı hı.
Neden buradayım?
Hı
Bu realite neden var? Ben buraya neden geldim? Bu sistemin e, alt tarafında ne var? Bu, bu arayışçılar daha böyle komplike arayışçılar. E, bazı gelenler de işte ben sürekli bunları yaşıyorum, sürekli bu döngülerin içindeyim, sürekli mutsuzum, aynı olaylarla karşılaşıyorum ama artık ne yapmam gerekiyor kısmında gelenler var. Ha şimdi burada olanlar için evet söyleyelim. Olumlamalar gerçekten fayda ediyor. Ama bunu yaparken de lütfen inandığınız, inanmak ne demek?
hı.
İnanman için <clears throat> daha önce de konuşmuştuk. Bir senin değerlerinle çelişmemesi lazım. İnançlarınla çelişmemesi lazım. Bu dini inançın olabilir, ailevi inançlar olabilir, göreneklerin olabilir. Senin daha önce deneyip deneyip eee, işte burada realize ettiğin bir şey olabilir, sonucunu bildiğin bir şey olabilir.
Hı. Tecrübe ettim.
Ha, bunlarla çelişmemesi lazım. Çelişmeyen bir şey birkaç da eylem adımı ekleyerek gerçekleşeceğine ikna ise zaten bilinçaltın. Evet, olumlamaları yap. Olumlama yaparken de olumsuzluk eki kullanmayacağız. Bu da çok önemli.
Tam da bunu soracaktım şimdi. Bütün bunlarla birlikte bir olumlama nasıl olmalıdır?
Hı hı.
Hı hı.
Ya bir kere kesinlikle e, olmak istemiyorum, yapmak istemiyorum, yapmayacağım işte şu olmasın değil, neyi istiyorsan sonucunda senin için hangisi değer katacak bir şeyse, nerede görmek istiyorsan kendini cümleni öyle kuracaksın.
Olumsuz yeri kullanmıyor. Hı hı.
Olmak istemediğin yer, olmak istemediğin şey değil, olumlama.
Yani hasta olmak istemiyorum, hasta olmak istemiyorum diye bir olumlama mümkün değil.
Değil çünkü orada şey frekans hastalıkta, hastalık.
Hasta. Hı hı.
Senin bilinçaltın e, istemiyorumu anlamıyor.
Hı
Hasta.
hı.
Ondaki kod hasta. Hasta denildiği zaman orada bir duygu bağlı.
Hı hı.
Hasta olunduğun zaman nasıl olunuyor duygusu bağlı ve o duygulara yönelik de hormonlar bağlı ve o gerçekleştiğinde senin vücudunu hastalık olarak zaten hemen formatlıyor.
Hı hı. Benim patron hastalık istiyor diyor yani.
Evet, aynen öyle. Benim patron hastalık istiyor.
Hı hı.
Bunu yirmi bir gün, yine yirmi bir gün kuralı vardır. Ya da kırk gün bizim adetlerimizde, geleneklerimizde de vardır.
Hı.
kırk sayısı önemlidir. Tekrarlarsak ve buna da gerçekten inanarak ve birkaç eylem adımı katarak bunu kuvvetlendirirsek bunun hayatımızda olmaması mümkün değil.
Harika.
Çünkü e, biz düşündüğümüzü yaratıyoruz ya, oluşturuyoruz ya.
Gerçekçi olumlamalar kurmalıyım.
Evet. Yani inandığın olumlamalar.
Gerçekçi, ölçülebilir. Süper. O zaman bundan sonra olumlamalarımızı daha dikkatli yapabiliriz. Ne istediğimize odaklanabiliriz. Tıpkı navigasyona doğru adres vermek gibi istemediğimiz şeylerle navigasyonun kafasını karıştırmaya gerek yok.
Evet, evet.
Ne istediğimizi net ve açık bir şekilde önce kendimiz, değerlerimizle, eylemlerimizle, gerçekliğimizle uyuşup uyuşmadığını kontrol edip olumlamamızı bu yönde yapabiliriz.
Hı hı.
Bunu yirmi bir gün ya da kırk gün dedik.
Evet, bu düzenli yapmanın sebebi de hal olunması.
Yap.
Hep tasavvufta da söylenir ya.
Hı hı,
Bilgi evet bilirsin ama onu giyinmediğin sürece bir işe yaramaz o bilgi. Sen e, düşünerek cümlenle yarattığını biliyorsun.
hı hı.
Ancak o tekrarlı e, durumlarda hal olarak giyiniyorsun. Onu giyindiğinde o beynindeki nöron ağını da sabitlediğinde oraya yeni bir nöron ağı oluşturup sabitlediğinde artık o senin hayatında olmaması mümkün değil. Bu bir sistem çünkü.
Bu bir sistem. Evet. Süper hocam. Teşekkür ederim.
Peki, görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Daha dikkatli olumlama yapabiliriz bundan sonra. Tabii ki ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz, kanalımıza abone oluyoruz ve sevdiklerimize faydalı olabileceğini düşündüğümüz kişilerle de bu videoyu paylaşıyoruz. Bize de motivasyon oluyor. Teşekkür ederiz.
Evet, bundan çok daha iyi nasıl olur sevgiyle.
Hoşça kalın.